Online Zoom programını cep telefonlarına kurmak için öncelikle cep telefonunuzdan Google Play veya App Store'a girin ve Zoom kelimesini aratın. Arama sonuçlarında çıkan Zoom Cloud Meeting uygulamasını indirin. İndirme işlemi tamamlandıktan sonra uygulamayı açın. Açılan sayfada Join a Meeting butonuna tıklayın. Sayfada yer alan Join butonunun hemen üstündeki alana adınızı soyadınızı yazın. Takma isim de kullanabilirsiniz. Size iletilen Zoom linkini veya oda numarasını kopyalayarak Meeting ID bölümüne yapıştırın. Son olarak Join butonuna tıklayarak toplantıya katılabilirsiniz. Salona giriş yaptığınızda video ön izleme sayfası açılır. Join with Video butonuna tıklarsanız kamera görüntünüzle toplantıya katılırsınız. Join Without Video butonuna tıklarsanız kamera görüntünüz kapalı olarak toplantıya katılırsınız. Daha sonra açılan uyarı penceresinde toplantının sesini duyabilmek için Call Using Internet Audio butonuna tıklayın. Artık toplantıya katılım sağladınız. Kendi ses ve görüntünüzün paylaşımını ayarlamak için ekrana dokunun. Sesinizi ve kameranızı sol alt köşede yer alan butonlardan açıp kapatabilirsiniz. İşinizi büyütmek için Zoom uygulamaları ile yapılan toplantıları kaçırmamanızı öneririz.